On iki Ocak tarihi, dünya sahnesinde birçok önemli olaya tanıklk etmiştir. Yzyyln farkl dnemlerinde meydana gelen bu gelişmeler, siyasi, askeri, bilimsel ve toplumsal alanlarda derin izler brakmtr. 1940 ylnda, İkinci Dnya Savaşı devam ederken Rusya, Finlandiya'y bombalayarak gerilimi trmandrd. 1952 ylnda, ABD yönetimi, Marshall Planı kapsamında Trkiye'ye 58 milyon dolarlk askeri yardm salanmasn onaylad. 1920'de ise Son Osmanl Mebusan Meclisi, İstanbul'da tarihi görüşmelerine başlad. Soğuk Savaş dönemi ve sonrasında da kritik gelişmeler yaşand. 1959'da, Sovyet uzay aracı Luna 1, Güneş çevresindeki yörüngesine yerleşerek yer çekiminden kurtulan ilk uzay aracı oldu. 1972'de Mucibur Rahman, bağımsızlığını yeni kazanmış Bangladeş'in başbakanı oldu. 1976'da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, bire karşı 11 oyla, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün oy hakkı olmaksızın tartışmalara katılmasını kararlaştırdı. Yakın tarihimizde ise 1998'de 19 Avrupa ülkesi, insan klonlanmasının yasaklanması konusunda uzlaşmaya vardı. 2001 yılında, Kolombiya'da 36 yıldır süren iç savaşın ardından yönetim, Ulusal Kurtuluş Ordusu'na kuzeyde silahtan arındırılmış bir bölge tahsis etti. 2010'da Haiti'de 7,0 şiddetinde yıkıcı bir deprem meydana geldi ve son olarak, 2016'da İstanbul'daki Sultanahmet Camii yakınlarında gerçekleşen bombalı saldırıda 10 kişi yaşamını yitirdi, 15 kişi ise yaralandı. 12 Ocak, dün olduğu gibi bugün de tarihin akışını değiştiren, çeşitli ve çarpıcı olaylarla dolu bir gün olmaya devam ediyor.